Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız.
Bugün farklı bir video Semih.
Evet. Bugün sanki personel yok.
Evet. Personelimiz yok. Sen izne gidiyorsun.
Evet, yıllık izne gidiyorum.
Yıllık izne gidiyorsun. Yıllık izne gitmeden önce beni bir havalimanına bırakmak istedin.
Havalimanı.
<laughs> Sen de oradan bir yolcu alacaksın.
Evet. Evet.
Bakalım. Öyle bir...
Nasıl gidiyor? Sen ne zaman çıkmayı düşünüyorsun yıllık izne?
Vallahi bakalım, benim biraz daha var biliyorsun yıllık iznimin süresinin olmasına. Ama hayat bu sürprizler getirebilir yani. Ne diyelim şimdi?
İyi bakalım.
<laughs> Yuvarlak konuşalım ucunu. <laughs>
Ben şimdi Trabzon'a gidiyorum.
Evet.
Yaklaşık bir 2 hafta orada kalacağım. Nasip olursa. Bir de orada bir işte yıllık izin nasıl gidiyor adlı bir vlog patlatmayı düşünüyorum.
Güzel olur. Orada bir tane şey vardı. Trabzon'da bir tane sprinter vardı.
He, onu bulursam çekerim. <laughs>
Bayide o araba. Olmazsa bir iletişim kurulabilir bak. Güzel bir araçtı bayağı, hatırlıyorsun. Semih nasıl gidiyor? Kanal nasıl gidiyor? İşler nasıl gidiyor? Gel böyle bir genel bir sohbet yapalım izleyicilerimize.
Kanal güzel gidiyor. Yani abone sayımız iyi, bayağı iyi.
5650'lere falan geldi şu an hemen hemen.
Öyle bir şey herhalde, tam bilmiyorum. 5600 küsür ama.
5500'ü geçtik yani şu an itibariyle.
Aynen. TikTok'ta zaten 10K olduk.
TikTok zaten 10K'yı geçti. Facebook
Facebook 9300'de da 10K'yı bulur yakında.
o da 10K. Instagram biraz yavaş gidiyor.
Instagram'da da çok normal. Şimdi herkesin dikkatini çekmeyebiliyor bu tarz içerikler. Gelen takipçilerin bazıları çıkıyor, bazıları geliyor.
Şey çeksek, böyle makyaj videosu çeksek mesela Instagram'da talep görürdü muhtemelen.
Ya aslında kamerayı takacaksın işte. Biraz çılgınlık yapacaksın da onlar bize gelmez çok fazla.
Bizim şey vardı ya.
37 bin vakası.
Yok yok. Çocuğun adı neydi ya? Ermiş. Ermiş'i köprüde <laughs> indirseydik zamanında bayağı bir izlenirdi ama sen kıyamadın Ermiş'e, indirmedik köprüde.
Şimdi o çocuğu Boğaz Köprüsü'ne indirseydik kardeşim çok izlenirdi de biz de sıkıntı yaşardık yani.
Çok izlenirdi ama.
Öyle düşünüyorum.
Ya farkındaysan son dönemde İstanbul trafiği çok sıkıntı Semih ya.
İstanbul trafiği berbat durumda. Bak ben şu an sabah kalktım, bakıyorum Sabiha'ya.
Ya vallahi var ya.
Abi E5, ondan sonra TEM full kırmızı gösteriyor. Avrasya tarafı yine biraz daha iyi. Yeşil en azından. O yüzden şu anda ben Avrasya'yı tercih ettim.
Abi Allah seni inandırsın. Yani bu sabah sen erken şey yaptın. Ben mesela metro ile geldim. Yani o kadar kalabalık ki servisler o kadar gelemiyor ki yani. Yok abi.
Kaçta geliyorsunuz mesela sabahları dönüşlerde servisle?
Yok. Abi sabahları servisi dönüşte benim evin oradan geçen servise biniyorum ben E5'ten. Hani çok böyle içeri giren bir servise değil mesela.
9 çeyrek, 9.30'da falan evde oluyorum. Birkaç kere şeye bindim. Atatürk'ten Sabiha'ya ring var 6.45'te. Mesela ona bindim. Sabiha'dan şeyden dönüyor. E5'ten Avrasya'ya girip dönüyor buraya. Mesela Cuma günü geçen hafta çok güzeldi. 8'de geldik ama pazartesi günü 9 çeyrekte <laughs> Atatürk'teydik yani.
Yani.
Trafik felaket durumda. İşte geçen gün Galatasaray'ın maçı vardı. O gün bayağı kötüydü. Maçlar olduğunda zaten ekstra trafiğe yük biniyor. Herkes işte evine gitme veya maça gitme, maç İstanbul'daysa maça gitme telaşesine düşüyor. Statların yerleri malum. İşte genelde tam böyle konumları bomba yerlerde.
Evet.
Ya İstanbul'da trafik felaket durumda. Bu trafikte hakikaten çok uzun zamanımız geçiyor Semih yani. O konuda değişen hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey ileriye gitmiyor.
Sana şöyle söyleyeyim. Samimi bir şekilde söylüyorum. Yine de sabah 7'de E5'e çıksak trafik daha pis. 7'de veya 6.30'da. Yani en azından şimdi 5.30'da çıkıp gidiyorsun ya. Yollar yine açık.
Aynen.
Bak bir saat sonra çıksan kafayı yersin.
Çok fark ediyor.
Ya öğlendeki trafiği sabah yaşıyorsun Semih. O kadar saçma ki.
Ben hatırlıyor musun bir keresinde geç kalmıştım. Yaklaşık olarak bir 20-25 dakika uyanamamıştım daha. Bir kere geç kalmıştım.
Evet.
Abi o 25 dakikada trafik artıyor biliyor musun?
Biliyorum ya.
Bak 25 dakikada her şey o kadar çok değişiyor ki. Araç sayıları artıyor, servisler ortaya çıkıyor falan. Mesela biz normalde 5.30'da çıkıyoruz gidiyoruz buradan biliyorsun.
Hı.
5.30'da mesela hiç servis mervis yok ortalıkta. Bir tek biz varız. Yolda gördüğümüz her servisi Sabiha'nın <laughs> servisi oluyor.
Evet. Öyle zaten.
Ama öbür türlü iş çok kötü. Gerçekten trafik işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Ya diyecek bir şeyim yok bu konuya ama bunun dışında
Bir şey var Semih.
ne?
Arkadaşlar çok soruyor bana.
Ne?
Bilmiyorum, sen de görüyorsun zaten. Sosyal medya hesapları sende de var. Ya işte bu işe girmeyi düşünüyorum. Şu kadar param var. Girilir mi? Yani araba alacağım. İşte çevremdeki servisçiler bana bu işe girme diyor. İşte sen ne düşünüyorsun? Bunlar gerçeği mi söylüyor, yalan mı söylüyor? Herkes ağlıyor ama bir yandan da para kazanmaya devam ediyorlar diyor.
Valla ben bu işe girdiğimde işte geçen sene bu dönemlerde yani 2024'ün sonları bu dönemler işte 2025'in başlarıydı. Bak o dönemler işler güzeldi biliyor musun? Ya ben hatta buraya mesela Sabiha projesine geldiğimde Haziran ayıydı hatırlıyorsun.
Evet.
Haziran'ın başıydı. 6 ay oldu neredeyse işte Sabiha'ya geleli. Abi o zamanlar herkes işinden çok memnundu biliyor musun? Ama mesela şimdiye bakarsan, şu ana bakarsan şu an herkes o kadar işinden şikayetçi ki piyasadaki ama herkes istisnasız. Çünkü fiyatlar işte akaryakıt fiyatlarının çok ileriye gitmesi 60 liraya gördü.
Evet.
60 liradan bir tık geri geldi. Şimdi 50 liralarda dengelendi ama yine çok yüksek. Yani bundan 5-6 ay önce 42-45 43 liralar, 44 liralar vardı.
Doğru.
Şimdi bu fiyat farkları alınamadı. Yani çoğu firma bu farkları vermedi. Veriyoruz diyenlerin de bir kısmı açıkçası üstüne yattı diyebiliriz.
6. ayda iyileştirmeler yapılmadı.
Onlar yapılmadı. Yani rakamlar şu anda çok geride kaldı. Şimdi araba fiyatları ileri gidiyor. Burada ileri gitmeyen tek bir şey var abi. Plaka fiyatı, tamam mı?
Evet.
Plaka fiyatı hariç.
Yok. İki şey var.
Ne?
Plaka fiyatı ve servis tarifi ücreti.
Yo işte ona geleceğim. Plaka fiyatı yani plaka fiyatı ileri gitmiyor sadece. Onun dışında bütün maliyetlerin senin ileri gidiyor. Yani senin sermayen ileriye giderken ama senin kazancın hiçbir şekilde ileriye gitmiyor şu anda.
Evet.
Sıkıntı orada. Zaten bunun da şikayeti bütün servisçilerde şu an var. Bizim video çektiğimiz, konuştuğumuz, görüştüğümüz, aynı projede olduğumuz, ben şu anda memnun olan kimseyi görmedim. Herkes şey diyor. Ocak ayını bekliyorum. İşte zammı bekliyorum. Zam ne gelecek?
Hiç kimse hareket etmiyor biliyor musun?
Kimse hareket etmiyor. Şu an herkes kilitli. Şu an herkes ne kafasında biliyor musun? Ocağa kadar ben bekleyeceğim. Ocak'ta bakarız.
Ben bu işe ilk girdiğim zamanlar açık konuşmak gerekirse aldığım ücret geçen senenin ücretiydi. Onu biliyordum. Çünkü ben bu işe tam başlamadan 6 ay önce ben zaten fiyat almaya geldiğimde bu fiyatlar zaten veriliyordu. Ama bana verilen o fiyat bile o zamanda işe başladığım zamanda bile güzeldi. Bak açık konuşayım. Güzel bir fiyatla başladım. Ama tabii 4. 5. aydan sonra bu enflasyon arttı. Yakıt fiyatları arttı. İyileştirme yapılmadı. Haziran ayında iyileştirme yapılacaktı. Biliyorsun yapılmadı. E ne oldu? Bu sefer içeriye girdik. Bu sefer sermayeden yemeye başladık.
Şimdi Haziran ayında veya işte Mayıs ayında veya Temmuz ayının başında o dönemler hatırlıyorsan 3 haneli kazançlar, cebine net kalan 3 haneli kazançlar, 3 hanelerin başları yani öyle yukarılara gitmeyin çok fazla.
Evet.
Bunlar güzel rakamlar denilebiliyordu. Hani insanlar diyordu ki tamam bu para için bu iş yapılır deniyordu. Öyle değil miydi?
Kesinlikle.
Ama şimdi geldiğinde durum çok farklılaştı. Yani mesela olduğumuz projedeki akaryakıt maliyeti şu anda 10 bin lira üstüne koydu.
10.000 değil 13.800 ben hesapladım kendi aracımda.
Bak net 13.800 lira. Yani şimdi çok ciddi bir maliyet. Bunun dışında şimdi mesela araçta şimdi şoför çalıştırıyorsan tamam hani zam yapılmadı asgari ücret vesaire de yani bir ufak tefek artış yapman gerekiyor. Bazıları yaptı mesela, o tarz durumlar var.
Evet.
Şimdi bunların hepsini alt alta koyman lazım. Arabanın fiyatı abi, arabanın fiyatı biz video çekmeye başladığımızda 7. ay 8. ayda falan hatırlıyorsun ya 3 milyon 100 bin lira falandı.
Evet.
Bu arabaların liste fiyatları 3 milyon 100, 3 milyon 200 falandı, o bantlardaydı. Şu an 4 milyona geldi. Yani satabiliyorlar mı? Bak satamıyorlar, onu da söyleyeyim sana. Çünkü gitmez abi yani şimdi akıl var mantık var yani bir adam gidecek 4 milyon para bağlayacak, ne kazanacak?
Ya herkes şu an onun matematiğini yapıyor ama ben şöyle düşünüyorum. Şimdi her işte bu vardır yani. Bir iniş olur, bir çıkış olur. Hani sürekli 12 ay sabit kazanç zirvede gitmez.
Ben şöyle düşünüyorum Semih, sözünü kestim de. Ben yine de o konuda seninle çok aynı düşüncede değilim. Neden biliyor musun? Türkiye'de sistem nasıl dönüyor biliyor musun? Ben bunu fark ettim. Ben yurt dışına gitmemin de en büyük sebebi buydu. Şimdi örnek veriyorum, bize Ocak ayında %20 zam yaptılar. Tamam mı?
Hı hı.
Ama o %20 zaten geçen senenin enflasyonunu karşılıyor. Anladın mı? Sen yani önümüzdeki sene için bir zam almamış oluyorsun. Aslında yerinde sayıyorsun. Şimdi geçen sene enflasyonu karşıladığı için bu senenin de enflasyonu, 2026'nın da enflasyonu gelecek. Anlıyor musun? Bir daha bir yıl. Aslında hep o %20 içeridesin. Sana veriyorlarmış gibi gösteriyorlar ama yıl bitiminde veriyor.
Şimdi
Yedikten sonra veriyor.
ya şimdi 2 sene önceye kadar olay farklıydı. 2 sene önceye kadar ne yapıyorlardı? Ara zam diye bir şey vardı işte. Asgari ücrette de maaşlarda da ara zam.
Ha, o zaman süperdi.
Ama o zaman da enflasyon çok yüksekti.
Doğru.
%70, %75 yıllık enflasyon vardı ülkede. Şimdi enflasyonu düşürmenin ekonomi yönetimi açısından değerlendirdiğinde, yani buna ekonomiye bir ders, bir bilim veya bir durum olarak baktığında, şimdi bunu aşağı indirmen için ne yapman lazım? Önce giderleri, yani ödemeleri, yani ücretleri aşağı indirmen lazım. E bunu nasıl indireceksin?
Evet.
Maaşları aşağı indireceksin. Nasıl aşağı indireceksin? Abi bakacaksın yıllık enflasyonu yüzde kaç? Misal %35. Planlanan enflasyon yüzde kaç? %25. İkisinin ortasında zam yapacaksın ki enflasyon daha ileriye gitmesin. Şu an devlet bir yönden onu denemeye çalışıyor. Muhtemelen asgari ücrete mesela %20 gibi bir zam yapacaklar. %20, %22 olur. Şu an 22 bin küsür lira, 22 bin 100, 22 bin 500 lira mı öyle bir para. Yani olacağı para en fazla 27, 27 500 o civarda bir şey olacak.
27 küsur olur değil mi?
%20, %25 arası bir şey yapacaklar. Ama bana göre diğer ücretlere mesela %20, %22 civarı bir şey yapacaklar. Çünkü asgariyle aynı oranda yapma mecburiyetleri yok.
Bence de.
Ha, servis piyasasına da geleceksem ben sana söyleyeyim maksimum %17, %18.
Ben de öyle düşünüyorum. 15 ile 20 arası.
%20'nin üstünü %20'nin üstünü geçmez yani. Kimse orada çok fazla, ben açık söyleyeyim, hayal kurmasın yani. Hani biz %30 alacağız falan filan. Yani öyle 3-5 tane projede alan çıkarsa o da geneli kapsamaz yani. Hani geneline baktığında bu işin olacağı şey maksimum %20 olacak. %20 alanlar da öpecekler, başının üstüne koyacaklar. Ben onu da sana söyleyeyim yani. O olay öyle olacak.
Peki servis piyasası hakkında ne düşünüyorsun genel olarak?
Abi piyasa bu şekilde giderse biraz zor. Yani bu rakamlarla, bu sermayelerle, bu paralarla, bu işlerin, bu kazançların dönmesi çok zor. Yani şu anda insanlar bir kere krediyle araç alamıyorlar. Çünkü kredi faizi çok yukarıda. E şimdi kredi faizi yukarıda, araba fiyatı yukarıda.
Zaten farkındaysan bak firmaların bazıları orada esneme yapmaya başladılar. Adamlar şey diyorlardı. Geçen sene biz açma sprinter bile çalıştırmayacağız diyen projeler vardı.
Evet.
Ne oldu? Mesela onlar açma sprinter çalıştırmaya başladılar.
Çalıştırmaya başladı.
Bu böyle olacak yani. Affedersin ama seve seve bunu çalıştırmak zorunda kalacaksın. Neden? E çünkü adam aradaki 500-600 bin lirayı senin vereceğin, yani affedersin o az birimdeki paraya verecek hali yok.
Aynen öyle.
Bu o şekilde olmaz. Doğru da olmaz yani. Ben mantıklı görmüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ya şimdi geçen biriyle konuştum.
Nereye gidecek yani bu?
Sağ olsun iyi bir insandı. Yaşlıydı da ama dayı lobisinden değildi adam.
Evet.
Adam dürüst bir insandı. Düzgün bir şekilde konuştum. Movano'su var. 25 model açma. Daha 7000'deydi arabası. Adam diyor ki kardeşim diyor. Ben diyor niye gidip diyor işte 4 milyon bir arabaya bağlayayım ki diyor. Ben diyor 1,5 milyona diyor işte bu arabayı aldım. İşte 550 bin de işte plaka şu an diyor. 2 milyon sermayeyle ben bu parayı kazanıyorum. 4 milyon ya iki tane araba alırım işte daha fazla kazanırım. Ama diyor bak aması da var. Şu an piyasa o kadar bozuk ve kötü ki diyor. Ya diyor örnek veriyorum sen 2000 liraya bir yeri çekiyorsun diyor. Adamın bir tanesi geliyor diyor oraya diyor 1500 liraya ben buraya çekerim dediği an adam seni çıkartıyor. Bu şu an bu sektörde bu olmaya başladı. Büyük firmalar diyor işte örnek veriyorum A firması işte bir yeri örnek veriyorum çekiyor. Adam diyor ki ben diyor işte B firması %35 altına teklif veriyor. O zaman ne oluyor? Adam bunu servisçiye yansıtıyor. Demek istediğimi anladın mı?
Anladım. Ya şu anda herkes bizim bu ahlaksızlık servisçilerde vardı. Hani dediğin gibi 2000 liraya çekiyor 1500'e. Aynı projeden gidiyor sonra teklif veriyor. Adam seni çıkartıyor projeden.
Evet. Evet.
Senin her gün yanına gelen adam sana diyor ki ya burada fiyatlar çok düşük diyor. Seni çıkartıyor projeden, ondan sonra geliyor. Senin çıktığın yere teklifte bulunuyor ve senin daha altına teklifte bulunuyor. Bu alçaklık değil. Bizim servisçilerde vardı, tamam mı? Bu demek ki artık işin şey kısmına gelmiş.
Ya, tabii.
Firmalar boyutuna kadar gelmiş. Ama bu da niye böyle oluyor? Tabii ekonomik göstergeler iyi değil. Yani ülkedeki bazı ekonomik gelişmeler iyi değil. Ekonominin durumu çok iyi değil. Piyasada böyle bir sıkışıklık var yani. Hani genel olarak baktığın zaman bir durgunluk var ama hani o durgunluğun tam bir adı da yok. Ya böyle garip bir ortamın içerisindeyiz şu anda. Ama kimse memnun değil. Yani ne şoförü memnun, ne tedarikçisi memnun. Ya git ben sana eminim git sor firma sahiplerine sor, turizm firma sahiplerine. Bak onlar da memnun değillerdir ben sana söyleyeyim.
Doğru.
Ya şimdi düşünsen abi öz malları ne kadar yüksek. Yani ciddi paralar bağlıyorlar. Şimdi kazandığın paraya bakıyorsun. Tabii ki çok yüksekler paralar kazanıyorlar. Ayrı mevzu da. Yani onlar da o kendilerine göre memnun değil. Şu anki durumdan ben sana söyleyeyim memnun olan bir Allah'ın kulu yoktur.
Kesinlikle.
Bak ben neyi fark ettim? Avrupa yakasında mesela fiyatlar daha düşük, Anadolu yakasında daha fazla. Ben araştırma yaptım, biliyorum.
Evet.
Ama bunun sebebini de söyleyeyim. Avrupa yakasında çok fazla servis aracı var. Bak sabah 7 gibi, 6:57 gibi bir yola çıkın E5'e Mecidiyeköy tarafına. İnanılmaz bir ducato şeyi var, trafiği. Bak her yerde. Yani her yerde servis arabası Semih. Böyle bir trafik olamaz sabahın köründe. Yani burada fiyatların düşük olması çok normal. Herkeste servis arabası var. Bak telefoncu vardı Sabiha'da, hatırlıyor musun?
Aynen.
Sabah geliyordu, akşam kayınçosuna mı artık neyine çektiriyordu. E şimdi adam diyor ki berberi bu işi yapıyor. Ondan sonra fırıncısı bu işi yapıyor. Yapar abi, sabah erken saat giriş, akşam geç saat çıkış aldığı zaman yapar bu işi. Eski bir araba alsın.
Ha, burayı garanti kazanç olarak cebine atıyor. Yaptığı ticaretten kazandığı paradan yanına kar kalıyor. Yani o şekilde hareket ediyor.
Aynen öyle.
Ya iki tek yapmış oluyor. Veya işte öyle idare ediyor. Bir tane şoförle paslaşıyor veya kardeşiyle paslaşıyor. Bu şekilde devam ettiren bir sürü insan var. Var. Yani yapılabilir mi? Yapılabilir. Birazcık uzun sürede yorucu olabilir. Ayrı mevzu ama ya konuyu toparlamak gerekirse Semih, başta şeye değindin ya. İşte 2 milyonluk araçla 4 milyonluk işi yapabiliyorsun şu anda.
Evet.
Bu gerçekten şu andaki piyasada öyle, biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Doğru.
Yani gerçekten şu anda ya mesela biz geçen gün bir video çektik. Crafter 2 milyonların biraz üstünde bir fiyatı vardı. Hatırlıyorsun fiyatını.
Hatırlıyorum.
Rakam vermeyeceğim. Güzel de bir fiyatı verdi. 2 ile 3'ün tam ortasında bir fiyatı vardı yani. Abi arabaya şimdi bakıyorsun. En yakın alacağın araba ne şu anda mesela piyasada? Yani ona şey olarak Sprinter değil mi?
Tabii.
Üstünde 1 milyon fark var senin.
Az param ya.
Ya gerçekten az para değil. Yani 1 milyonu vadeye koysan zaten 40 bin lira para getiriyor yani. Hani öyle düşün.
Şimdi 1 milyon,
Adamın cebinde para bile olsa hani gidip onu alsa aynı işte çalışabiliyor. Aynı parayı kazanabiliyor 4 milyonluk arabayla, 3,5 milyonluk arabayla.
doğru doğru.
E şimdi ya adam da şunu düşünüyor şu anda. Tabii ki hani herkes ister. Hani der ki ya ben gideyim Sprinter alayım, kafam rahat etsin, daha konforlu gideyim geleyim. Bunu ister herkes. Ayrı mevzu ama bunun bu şartın olması için aradaki rakamın makasın biraz daha az olması lazım. Yani adam daha az yorularak Sprinter'ı gitse alsa alır, çalıştırır.
Kesinlikle.
O parayı da kazanır tamam ama şimdi bunu Crafter'la kazanabiliyorsun mesela. Veya alt tarafa iniyorsun işte Ducato'dur, Movano'dur, işte Boxer'dır vesaire. Abi şimdi bunlar da belki Crafter'la Sprinter'la aynı projelerde çalışmıyorlar ama bunlar da tatmin edici paralar kazanıyorlar. Şimdi fiyatına göre baktığın zaman güzel para kazanıyorlar.
Tabii. Adam 2012 arabayla, ben konuştum 2012 model ya. Adam şu anki piyasayla aynı parayı kazanıyor. 2012 model arabayla Sema.
Ya şu an
Anlatabiliyor muyum? Ya modeli tamam eski olabilir ama yani içeride öyle bir sistemsizlik var ki. Ama şimdi kardeşim burada da bu sektörün içerisinde hani sen Mercedes kullanmışsın, Transit kullanmışsın, Ducato kullanmışsın.
yok, farkın yok.
Farkın yok kardeşim.
Sen tamamen kendine, yani hani sen tamamen bunu kendine alıyorsun. Sen diyorsun ki kendime ya ben bunu kullanmak istiyorum diyorsun, o şekilde hareket ediyorsun.
Aynen öyle.
Yoksa hiçbir farkı yok. Gerçekten yok.
Kesinlikle.
Hani bizim belki diyeceksiniz ki eski videolarınızda daha farklı bir dille konuşuyordunuz ama şöyle söyleyelim. Sektör değişiyor. Biz sektör değiştiği için değişeni yorumluyoruz.
Değişiyor.
O dönemler için farklı bir durum söz konusuydu ama şu anda daha farklı bir durum söz konusu. Belki ilerleyen dönemde daha da farklı bir durum söz konusu olacak. Yani ha, cebinde parası olan adama ben şey diyemem ya git de şunu al bunu al. Tabii ki diyemem. Git sprinter al derim yani. Adam parası boldur. Almak istiyordur.
Aynen.
Git al kardeşim, hani ona bir şey diyemezsin ama şu anki piyasada da evet böyle bir gerçeklik var.
Ya da kaymaklı bir iş bulmuştur. Gerçekten güzel kazanıyordur. Uzun mesafedir. Adam der ki param da var. Al Sprinter abi, korkma.
Konforlu gideceğim, konforlu geleceğim.
Zaten satarken değer kaybetmiyorsun.
Problem yaşamayacağım. Ha, satarken de aynen bu dediklerin hepsinin yanına tik atabiliyorsa git al.
Git al abi.
Ha, ama bunlara da tik atamıyorsan ben sana söyleyeyim, gitsin Crafter alsın. Bak gerçekten güzel.
Kesinlikle.
Güzel araba.
Daha da aşağıda çekebilir.
Crafter daha aşağıda çekebilir. Ya Master diyorum, Ducato olabilir, işte Boxer olabilir. Onlar da olabilir. Hani ben ona bir şey diyemem ama burada durum bu şekilde. İstiyorsan yavaş yavaş toparlayalım. İzleyicilerimize bir açıklama da yapalım ama şimdi sen bir izne gidiyorsun.
Yani şunu söyleyelim arkadaşlara.
2 hafta dediğin gibi yoksun.
Evet.
Şimdi bu 2 haftalık süreç içerisinde videolarımızda kesinti olmamaya çalışacağız.
Evet. Ben bir vlog yapmaya çalışacağım önümüzdeki hafta Trabzon'da. Trabzon'a gidiyorum bu arada. İnşallah nasip olursa. Seni de özleyeceğim kardeşim.
Eyvallah, ben de seni özleyeceğim. Ya şimdi ben burada olacağım. Şimdi beraber video çekemediğimiz için beraber inceleme yapıyoruz. Araç incelemesi. Önümüzdeki 2 hafta boyunca muhtemelen bir araç incelemesi videomuz olmayacaktır diye tahmin ediyoruz.
Evet.
Bir öncelikli olarak bu izlediğiniz videoyla karşınıza çıkacağız.
Sonra bir vlog. Sonrasında da yetiştirmeye çalışırız.
Sonrasında bir vlog. Sonrasında da Allah izin verirse yetiştiririz. Zaten 3 hafta dönmüş oluyor. Haftanın ortasında gelsen biz bir tane inceleme videosu çeker, izleyicilerimize yetiştiririz. Ondan sonrasında çok ama çok güzel ve sürpriz içeriklerle karşınızda olacağız ama onun da sözünü verelim.
Kesinlikle.
Kanalımız gelişiyor ve bu gelişmeden birçok insanın haberi oluyor. Bazı insanlar bu gelişmeye şahit oluyorlar. Ve şahit oldukları için de bizleri davet ediyorlar bir takım yerlere.
Evet.
İnşallah gideceğiz. Buralarda çok güzel videolar, çok güzel içerikler çekeceğiz. Sizlerin karşısına yine tekrardan çıkmaya devam edeceğiz.
Semih, Gold Platinum videosunda hatırlıyor musun? Bize bir dönüş oldu oradan da.
Nedir o?
Şey dedi. Biz orada aracın turunu çevirmeyi unuttuk mesela.
Ha, onu gördüm. Şimdi aracın turu, o zaman ona bir parantez açalım. Ondan sonra da kapatalım.
Tamam.
Turuyla ilgili istiyorsan Crafter kullanıcısı olarak net yorumlayayım.
Tamam.
Abi turu, şimdi kısa şasenin Bu kısa crafter kullananlara gidip sorsan derler ki dönmüyor bu araba. Ama uzun crafter kullanan birisine git sor. Abi araba ben sana söyleyeyim yani ufak bir Polo gibi <laughs> yani bir Passat gibi, bir Golf gibi çok rahat dönen bir araba. Hiçbir problem yok. Dönmesiyle ilgili, turuyla ilgili. Bak Crafter'ı gerçekten çok hoşuma gitti. Crafter'ın her şeyi okey abi. Performansı okey, turu okey.
Evet.
Konforu çok hoşuma gitti. Tek yaprak yay kullanıyor. Her şeyle, fiyatıyla, performansıyla her şeyin yanında tik atabildiğim bir araba oldu. Ben de şaşırdım, o kadarını beklemiyordum.
Güzeldi. Gerçekten güzeldi.
Turu konusunda bir problem yok. Onu değinmiş olalım.
Ben şimdi Turo hakkında adama yorum yapamadım çünkü ben turunu deneyemedim Semih. Çünkü biliyorsun normal standart düz yolda sürdük.
Hı.
Öyle dar bir yere girip dönmeyi falan.
Ben o bir manevrada şey yaptım. O da kullanıcısı olduğum için hani artık şeyim, anlıyorsun yani. Hani araba döner dönmez. Aa bu tak diye dönüyor. O konuda hiçbir problem yok. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür edelim diyelim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Öncesinde abone olmayı unutmayın. <laughs> Yorum yapmayı.
Abone olun arkadaşlar. Like atmayı.
Bunları unutmayalım. Sizleri seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.